Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü elektrik elektronik dersimizde bir adet e, ölmüş kuru aküyü e, ilk günkü gibi e, çalıştıracağız. Görmüş olduğunuz gibi akümüz altı volt on iki amper. Ben aküyü saatlerce şarj etmeme rağmen e, akü bir voltaj dolum olmadı. Bir voltaj vermedi. Görmüş olduğunuz gibi L E D'i vurmama rağmen yanmıyor. Şimdi akü yenilemeye geçmeden önce siz gözlük ve eldiven takmayı unutmayın. Düz tornavida yardımı ile akümüzün şu kapağını çıkartalım. Kapağımızı köşeye koyduktan sonra görmüş olduğunuz gibi üç tane tıpa karşımıza çıkıyor. Bu tıpaların üçünü de çıkartalım. üç tıpayı çıkarttığımız zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi üç tane e, akünün içine giden delik var. Bu deliklere şırınga yardımı ile saf su dolduralım. Saf suyu da eczanelerde bulabilirsiniz. üç deliğe de eşit olacak şekilde saf su dolduralım. üç deliğe de e, saf suyu taşmayacak kadar doldurduktan sonra her deliğe görmüş olduğunuz gibi bir çay kaşığı kadar karbonat dökelim. Her deliğe bir çay kaşığı kadar karbonat döktükten sonra fazlalıkları alalım. Üstte kalan fazlalıkları aldıktan sonra akümüzü yaklaşık bir beş altı saat şarj edelim. Şarj ederken ilk başta e, çıkarttığımız tıpaları takmayalım. Takarsak da çünkü e, bu tıpaları atacaktır. Şarj ettikten sonra tekrar ledimizi deneyelim. beş altı saat şarj ettikten sonra görmüş olduğunuz gibi ledi vurduğum zaman e, kolay bir şekilde yakıyor. E, L E D yandı. Şimdi e, akümüzü kapatalım. Şu üç tıpayı yerine takalım. üç tıpayı yerine taktıktan sonra e, şu kapağı da kapatalım. Ve akümüz ilk e, haline döndü.